Arkadaşlar merhabalar. Sizler yine videoyu beğenip kanala abone olurken hadi ben de hikayemize başlıyorum. Bazen bir an gelir ve insan hayatında bir şeylerin sonsuza dek değiştiğini anlar. İşte ben de şimdi sana o anı anlatmak için buradayım. Ben Zeynep. otuz iki yaşındayım. Bir devlet hastanesinde hemşire olarak çalışıyorum. Aslında hayatım dışarıdan bakan biri için oldukça sıradan görünürdü. Sabahları erkenden kalkar, telaş içinde işe yetişir, akşamları yorgun argın evime dönerdim. Haftada birkaç gün yürüyüş yapmaya çalışır, geri kalan zamanlarımı ise kitap okuyarak ya da sessiz bir köşede hayallere dalarak geçirirdim. Kendimi bildim bileli, kalbimin bir kenarında hep bir boşluk vardı. Ne yapsam da dolduramadığım, sessiz ama derin bir boşluk. İnsan bazen her şey yolundaymış gibi yaparak yaşar. Ben de öyleydim. Ta ki o sabaha kadar. O gün diğerlerinden farksız gibi başlamıştı. Saçlarımı aceleyle toplarken aynaya bakıp hafifçe gülümsedim. Yorgun ama umutlu görünüyordum. Beyaz formamı giyip evden çıktım. Mart ayının serin sabahı yüzümü hafifçe okşuyordu. Hastanenin koridorlarında yürürken yeni başlayan bir iç hastalıkları uzmanı doktorla karşılaştım. Adı Ömer'di. Uzun boylu, hafif dağınık saçlı ve gözlerinde insanı içine çeken bir derinlik vardı. İlk karşılaşmamızda sadece başıyla selam vermişti. Ben de hafifçe gülümseyip geçmiştim. Ömer'in hastaneye gelişi birçok hemşirenin arasında küçük bir heyecan yaratmıştı. Ne de olsa genç, yakışıklı ve mesafeli biriydi. Fakat ben içimde beliren o garip kıpırtının adını henüz koyamıyordum. Sadece yanından her geçtiğimde kalbimin ritminin değiştiğini fark ediyordum. İlk birkaç hafta boyunca aramızda sıradan bir iş arkadaşlığı vardı. Kısa cümleler, resmi konuşmalar. Fakat zamanla küçük anlar birikmeye başladı. Asansörde karşılaştığımızda bakışlarının üzerimde bir an fazlaca kalması, sabah kahvesi sırasında elinin hafifçe elime dokunması. Hepsi küçük ama ruhumu derinden etkileyen temaslardı. Bir gün akşam nöbeti sonrası soyunma odasında çantamı toparlıyordum. Telefonumdan gelen mesaj sesiyle irkildim. Ekranda Ömer'in adı vardı. "Eğer çok yorgun değilsen hastanenin kafesinde bir kahve içer miyiz?"
Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Parmaklarım hafifçe titreyerek cevap yazdım. Tabii, neden olmasın? Kafeye indiğimde Ömer çoktan bir masa seçmiş, bana bakarak hafifçe gülümsemişti. O an gözlerimizin buluşmasında bir şeyler koptu sanki içimde. Sanki dünya bir anlığına susmuş, sadece ikimiz kalmıştık. Kahveler geldiğinde aramızdaki mesafe çoktan buharlaşmış gibiydi. Konuşmalarımız derinleşti. Hayallerimizden, korkularımızdan, yarım kalmış hikayelerimizden söz ettik. Gözleri her cümlemde biraz daha derinlere inerken ben de savunmasızca açılıyordum ona. Ömer ile kahve içtiğimiz o gece aramızdaki görünmez bağ daha da güçlendi. Sonraki günler hastane koridorlarında karşılaştığımızda bakışlarımız birbirine sessizce gülümsüyordu. Artık kelimelere pek ihtiyaç kalmamıştı. Bir sabah yoğun bir nöbet sonrası kendimi hiç olmadığı kadar yorgun hissettim. Ayakta durmakta zorlanıyordum. Ömer beni fark ettiğinde gözlerinde endişeyle karışık bir sıcaklık belirdi. "Gel biraz dinlenmelisin," dedi. İtiraz edecek gücüm yoktu. Yavaşça yatağa uzandım. Gözlerimi kapattım. Derin bir nefes aldım. Ayaklarımın altından geçen yorgunluk bedenimi tamamen ele geçirmişti. Ömer yanı başımdaydı. Aramızda görünmeyen bir köprü kurulmuştu. O köprüde kelimelerin hiçbir hükmü yoktu. Yalnızca kalpler konuşuyordu. Gözlerimi kapadım. O anda sanki kocaman bir denize açıldım. Ömer ise o denizde yanı başımda yüzen sessiz bir yıldıza dönüştü. Birbirimize doğru yavaşça sürüklendik. Ne kürek vardı elimizde, ne de yön verecek bir rüzgar. Sadece suyun doğal akışı vardı ve biz o akışa kendimizi bıraktık. Bir ara sanki gökyüzü yere indi. Yıldızlar kucağımıza doldu. Gözlerimi açmadan hissettim. Zaman durmuştu. Hiçbir yerin, hiçbir kimsenin olmadığını, sadece biz olduğumuzu anladım. Kendimi soğuk bir odada sıcacık bir ateşin önünde bulmuş gibiydim. Üşüyen ruhum onun varlığında usulca ısındı. Öyle bir andı ki anlatmaya kalksam kelimeler yetmezdi. Sadece bilirdim. Bir daha asla eskisi gibi olmayacaktık.